Bir tane de sen mi yapacaksın?
Evet. Normalde burada ses var.
Şart mı? Şart mı?
Oburcan sesi kısıyor.
Hadi bakayım. Ya, <laughs> ya. Ya bir insanı derler ya böyle ya seyahatte ya da kumar derler ama biz seni yerken tanıdık abi.
Yerken. Beni yerken tanıyan. Beni yerken tanıyan.
Evet. Ee, bak şimdi resmi geçit başlıyor. Hoş bulduk abiciğim. Haydi başlayalım. Evet. Bir şey söyleyeceğim. Bak köfteyi, bak şurayı da görüyor musunuz? Çok iyi pişirmiş adam ya. Hem içi sulu kalmış hem de dışı böyle çıtır çıtır olmuş ya. Bayanlar, baylar, gençler, yaşlılar, Z kuşağı, Y kuşağı, X kuşağı, baby boomerlar, her kim varsa selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Harika bir Ankara günü, güneşli, sıcacık ve yanımda sevgili arkadaşım Ömer var. Ömer'cim selamlar.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Ve Balgat'tayız, arkamızda sanayi köftecisi var. Sanırım bu tarz Ankara'dan çıktı. Bence en büyük olay sunumda. Böyle yeşillikler masaya resmen yağıyorlar ya. Acayip. Onun üzerine de güzel bir köfte yiyorsunuz. Böyle kömür ateşinde pişmiş. Mis gibi oluyorsunuz değil mi abiciğim?
Ekmek zaten popkek gibi.
<laughs>
<laughs> Ekmek basıyorsun böyle içine giriyor.
Evet. Bu arada ekmeğin de içini kızartıyorlar ki böyle çıtır çıtır oluyor. Üzerine böyle ver köfteyi. Köftenin de yağı o kızarmış ete geçsin. Allah Allah oluyor yani. Ben çok acıktım.
Ben de anlatırken acıktım zaten ben.
Vallahi ben de acıktım. Hadi içeri girelim şimdi.
E zaten ben doğal şişmanım.
<laughs> Ben de şişmanım.
Hep açım ben. <laughs> Ben de.
Haydi. Evet, geldik şimdi mangalın başına. Şöyle bir yakın girelim abi şuradan. Hah, şöyle.
Vallahi telefon yanar bak.
Vallahi yanar o ha. Abi şu an görüntüye bakar mısınız arkadaşlar ya? Allah.
Usta sırayla mı pişiyor?
Ne sırası abi?
Boy sırası mı diye.
Ne boy sırası abi ya? <laughs> Şimdi bu.
Yaşa göre mi boya göre bir şey yapıyor yani. Usta sırayla atıyor ya.
Abi bu herhalde hayvanın şeyine göredir ya.
Olur olur bak.
Abicim ya. Çok güzel. Abi sizde tek cins köfte mi var şimdi?
Evet.
Bir tane bu köfte. Sanayi köftesi değil mi?
Evet. Evet. Şimdi mesela ekmeği şu ekmeği şöyle tutup böyle köftenin üstüne doğru basıyorsun ya böyle.
Evet.
Yağı böyle cısır cısır yapıyor.
Abi şu ekmeği de abi şu ekmeği de bize bir göstersene ya.
Onu yapsana bir abi ya. Karnım fazla aç değil de daha çok acıkırım diye.
Bak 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 bak. Abi işte bu ya. Anam.
Şöyle yapıyoruz abi.
Hah, hah. Hah.
Ben küçükken bu sanayi köftesini yemek için sanayici olmak isterdim hep. Ondan sonra tabii iş büyüdü.
Sanayi köftesi derken o sanayici köftesi değil abi. <laughs>
Ben öyle ama küçükken abi çocuk aklı işte. Sanayi köftesi derlerdi.
Çocuk haklı.
Zannederdim ki onu hep sanayiciler yiyebiliyor.
Abi bir de şimdi şunu düşünsene yani.
Bunun sunumunu görmeyenler, ilk defa burada görenler nasıl şaşıracak değil mi?
Çekiniz.
Aha işte bu arkadaşlar. Gördünüz mü köfteyi? İçeri girdik, karşımızda sevgili Ömer kardeşimiz var. Sanayi köftecisinin sahibi. Bu da bizim Ömer.
Evet, o karışmasın lütfen.
O karışmasın lütfen. İ- İkinizin arasında ben <laughs> dilek mi tutacaktım? Ne olacaktı ya?
Abi gel, <laughs> dilek tuttuk bu hale geldik, gel sen de tut.
Vallahi evet, aynen öyle yani. Ömer'cim selamlar. Ee, sen kimsin, nesin abi? Burada böyle güzel bir yer yapmışsın. Bize bir anlatsana ya.
Biz sanayide geldik buraya, e, Balgat Mahallesi'ne.
Evet. Adı üstünde sanayi köftecisi, sen de sanayiden çıktın yani.
Üç, evet, sanayiden geldik.
Evet.
üç senedir ki buradayız.
Üç senedir buradasın.
üç senedir buradayız. E, parmak köfte yapıyoruz.
Tamam. Parmak köfte diye mi geçiyor bu?
Parmak köfte, evet. Köftemizin özelliği baharat olmaması.
Evet.
Baharatı masaya sunduğumuz yeşilliklerle tamamlıyoruz.
Abi o yeşilliklerin olayı ne öyle? Ne güzel bir sunum yapıyorsunuz ya. Harika değil mi ya?
Harika. Şöyle bizim köfte yeşillikle sadece yenir. Bizim köfte domates, soğanla yenmez.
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 Ama yeşillik derken de ne yeşillik kardeşim ya.
Teresi, teresi, rokası, nanesi, maydanozu,
Allah. Bir de ben o sarımsağa bay- bayılıyorum ya.
pişmiş sarımsak.
Böyle bastırıyorsun böyle pırtlıyor ya.
Evet efendim, pişmiş sarımsak.
Abi Ömer, niye gülüyorsun abi?
Abi niye gülmeyeyim? Salatalığın tanesinin beş lira olduğu yerde adam dolabı salatalık doldurmuş müşteriye veriyor.
Hak, hakikaten.
Sen orada hazineyi görmüyorsun. Kuyumcu dükkanı gibi.
Vallahi kuyumcu dükkanı gibi ya.
He, etrafına kapıya alarm takmışlar.
Abi bu köfte içinde büyük para var Ömer. Söyleyeyim bak. Bir tane de bizim açmamız lazım yani.
Köfteci mi?
Evet abi.
Köfteci Ömer Usta. Göbeğim de var.
Vallahi mı?
Tam ben tam uygunum o işe abi ya.
Ömercan diyelim de ben de olayım ya.
Ha değil mi?
<laughs>
Ömercan. Ama o zaman benim kafayı da buzlarız.
E buzlarız tabii şimdi. Buzlayacağız zaten. Abi peki köfte, baharatsız köfte yapıyorsun. Dana. Yüzde yüz dana.
Dana, yüzde yüz dana eti. Közde pişiyor.
Közde pişiyor. Evet abi.
Bir porsiyonda on iki adet var. Yaklaşık evet yüz yetmiş gram çiğ hali, pişmiş hali yüz elli gram net gelir.
on iki. yüz yetmiş gram. Peki biz bugün neredeyiz? on iki Şubat iki bin yirmi ikideyiz. Fiyatı ne kadar bunun?
kırk iki lira porsiyon.
kırk iki liraya şey de dahil o e, yeşillikler ücret yok.
Yeşilliğe ücret yok. Yeşillik bize sınırsızdır efendim.
Ha sınırsız bir de.
Sınırsız.
Ben sarımsak yerim abi bugün.
Ben bir oturmaya bir iceberg yiyorum. Ona da para almıyorlar. Tanesi on lira.
Vallahi iceberg diyorsun bir de.
Vallahi.
Vay anam vay.
Ha, iceberg orada oturunca yiyorum.
Abi o zaman şimdi hani seni tanıdık, köftenin özelliklerini de aldık. O zaman servis başlasın. Çünkü biz aç geldik buraya. Evet. Başlayalım.
Evet abi, önce
Haydi. Eski usul masaya kağıt serilir.
Ya da bu dükkana geldiğiniz zaman hayatınızda beyaz bir sayfa açın diyorlar.
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar bu video benim büyük pişmanlığım olacak herhalde ha.
Benim de büyük mutluluğum.
Ömerciğim kusura bakma yani sen usta Ömer yani hani. Sen kusura bakma bu çocukla geldik ama.
Ben buraya ekonomi danışmanı olarak geldim. Şu gördüğünüz aparat nereden baksanız maliyeti on lira bizim.
Ha. Bak. <laughs> Evet bak şimdi resmi geçit başlıyor.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abiciğim. Haydi başlayalım. Evet. Hey maşallah. Ee. Bak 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 bak.
Bak şimdi burada da bir tepsi var, geldi. Kırmızı soğan, domatesler. Ey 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 ey. Of. Dök abi dök. Heh, işte benim benim kısmım geldi abi. Heh. Limon bol bol. Vay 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 vay. Ömer ne oldu? Sustun, sesin kesildi.
Ee, patlatacağım bombayı şimdi, onu bekliyorum.
Patlatacağım bombayı da ben de ondan korkuyorum zaten.
Bir de geldi ürün ya, fiyatlarını hesaplıyoruz şimdi masa kaç paralık oldu diye.
<laughs> Ha. Sen gene orada kaldın abi ya. Bak şimdi abi bak bak. Gel bak.
O sarımsağın bir tanesini de ben yapabilir miyim?
Allah Allah. Bir tane sen mi yapacaksın?
Evet. Normalde burada ses var.
Şart mı? Şart mı?
E, Oburcan sesi kısıyor.
Hadi bakayım. Ya. <laughs> Ya. Ya bir insanı derler ya böyle ya seyahatte ya da kumar derler ama biz, biz seni yerken tanıdık abi.
Yerken. Beni yerken tanıyor. Beni yerken tanıyor.
Evet abi tanıdık.
Elim ayağım titriyor, şuna baksana, yemeği görünce ellerim titriyor.
Vallahi ben de titredim, ben de titredim. Sus sus sus. Aha ekstra domates geldi bir de.
Yıllardan beri aynı şeyi yapıyorsun. Bizi bir sal da yemek yiyelim ya.
Yok abi.
Bir bırak bizi de yiyelim şunları.
Salmak yok abi. Hı? Hı.
Hı.
Abi seni salan salmış zaten. Şuraya baksana ya.
Ben video çekerken müşteriler hmm deme diyor.
Hay maşallah.
Hmm, yapma diyor ama ne yapayım, çok güzel. <laughs>
Abi hakikaten çok güzel ya. Şunlar su teresi mi? Abi su teresine baksana ya.
Su teresi mi? Abi biz senin yaşına yetişemedik ya su teresi derken.
Ha?
<laughs> Biz bilmiyoruz abi. Tere tere de yok.
Bilmiyorum.
Su teresi yok bizde abi.
Su teresi abi o. Ne demek yok?
Sen şu sese bakasın.
Kum, kum teresi diye bir şey olmadığına göre su teresi abi. Bizler senin yaşına yetişemedik diyor ya, terbiyesiz.
Şu bir yirmi beş öyle düşünün.
Ömer bak geliyor yiğidim.
Dörde bölündü bu.
Evet abi. Geliyor yiğidim. Geliyordu. Hadi. Getir abi. Hay maşallah. Bu, bu bir buçuk porsiyon galiba değil mi? Evet. Porsiyonda on iki tane vardı.
İki adet var efendim. Şimdi tam sayıyordum ben de.
Evet. Vallahi aynen öyle.
Sayıyordum, siz geldiniz.
Bir buçuk.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi.
Hey maşallah. Şimdi abi. Şimdi abicim köftelerimiz geldi. Şöyle gösterelim. Bir yakın alalım. Bak bak. Sesi görüyor musunuz? Köf- Ekmeğin içi çıtır çıtır. Köfteler de şöyle bakalım. Evet gayet böyle parlak ve sulu görünüyorlar. Zaten yeşillikler yıkılıyor.
Benimkiler çok suluymuş. Ben yedim zaten.
Bir de karşımızda Ömer var tabi.
Bir daha bakıyorum.
Ney? Ha siz de mi vardınız burada? Ney? Ney? Yok abi. Ney? Damakta patlayan
Patladı.
patladı.
Damakta patladı.
Kızgın kumlardan serin sulara atlar gibi. Ha?
Ben de soba başında otururmuş gibi oldum. İçim ısındı köfteden.
Öyle mi?
<laughs>
Vallahi ısındı. Abi şöyle bir bakalım. Ben de köftemden ilk parçayı alayım. Bir şey söyleyeceğim. Bak köfteyi bak şurayı da görüyor musunuz? Çok iyi pişirmiş adam ya. Hem içi sulu kalmış hem de dışı böyle çıtır çıtır olmuş ya.
Ha, Ömer.
Sulu.
Ha. Konuşacak da yani büyüyünce.
Çok açım.
<laughs> Büyüyünce, büyüyünce hadi.
Gerçekten çok açım.
Ya abicim ya.
Şimdi böyle ekmeği tutacağım.
Evet.
Şöyle.
Evet.
Tamam şöyle.
Nasıl?
Tamam.
Heh, bak bu böyle yenir bak.
Önce zemine sarımsak.
Abi işte bu ya. İşte bu ya.
Zemine sarımsak.
Ya böyle bir yeme tarzı var mı ya?
Şöyle.
Sarımsağa bak.
Şöyle. Sarımsak yatağında sanayi köfte gibi oldu.
Vay anam vay.
Şöyle.
Vay anam vay.
Şu da şöyle diklemesine. Bunun hepsinin bir ritüeli var çünkü.
Hı. Değil mi?
Şunu şöyle üstüne kapatıyoruz.
Abi işte.
Bir de bunun üstüne şöyle
Ha. Nasıl?
bıçak koyalım da şişmesin diye.
Ya al, abi abi ben de diyorum ki nerede saçmalayacak ya. Evet arkadaşlar kusura bakmayın, burayı montajda keseceğim ben. Allah. Afiyet olsun. Afiyet olsun canım benim. Evet abi son notlarımızı söylemeden artık burayı kapatalım. Bu kadar yeter. Sonra devam edeceğiz.
Yedik.
Efendim geldik, çektik, yedik. Artık dönüş zamanı. Ömer güzel oldu be.
Gitme zamanı. Güzel mi oldu?
Bir ağırlık çöktü sanki ama.
Abi tabii çökecek. üç porsiyon köfte, üç porsiyon tatlı, üç porsiyon yeşillik, kolalar, çaylar, dünyaları yedik.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten ağırlık çökmedi yani bu kadar yeşillik yiyince. Yalnız ben şunu merak ettim. Yeşilliğin bu kadar pahalı olduğu bir dönemde salatalık otuz lirayken orta taraf elli liraydı herhalde ya.
Tabii tabii işte biz de dışarıda yeşillik alıp salatalık alıp yiyemediğimiz için <laughs> geldik dedik ki sanayi köftesine seksen dört liraya dünyaları yedik.
Vallahi geldik burada dibine vurduk yeşilliğin ya. Ama güzel yedik.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Yiyip inkar etmeyen, yiyip inkar eder.
O arka ses de bizim bir arkadaşımız.
Dış ses.
Dış ses.
Bu ses. <laughs>
Efendim buraya kadar sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve hatta bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum ve hatta hatta
Ben çok teşekkür ederim. Beni öne çıkartın.
neyse onu boş verin, kanala abone olursanız çok daha mutlu olurum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, lezzetle kalın. Kalın, sevgiyle kalın, lezzetle kalın.
E hoşça kalın son söylenecekti.
Ne?
Yeri değiştirdim.
Yok sen hoşça kalın diyeceksin.
Sevgiyle kalın, lezzetle kalın, hoşça kalın.
Lezzetle kalın. Hoşça kalın.
E böyle konuştuk. Hoşça kalın.
<laughs> Kapat kapat.
<laughs>